Bir tanem.
Bırak. Bırak.
Züleyha, yapma lütfen. Lütfen.
Ne yapayım? Saadetten ölüyormuş gibi mi davranayım? Ne yapayım?
Seni üzmek istemiyorum ki.
Beni üzmek istemiyorsan peşime gardiyan takmaktan vazgeç Demir.
Yapamam, anla beni.
Yapamam. Beni seviyorsun ama yapamam diyorsun. Peki.
Seni sevdiğim için, seni sevdiğim için yapamam, anlamıyor musun? Bak. Bak ne yaptın kendine. Sana bir şey olursa yaşayamam. Sensiz yaşayamam. Keşke yapabilsem. Keşke. Sen benim ruhumsun. Her şeyimsin. Ben de biliyorum doğru olmadığını. Seni bu kadar çok sevmenin delilik olduğunu da biliyorum. Ama başka türlü elimden gelmiyor. Sen beni zerre sevmezken benim seni bu kadar çok sevmem. Benim için de zor. Benim için de zor.
Çocuğumu ver bana.
Yapamam.
Sevmiyorsun o zaman beni.
Sevdiğimi biliyorsun.
Bak beni sevmişsin, sevmemişsin. Ben seni sevmişim, sevmemişim. Umurumda bile değil Demir. Çocuğumu bana ver. Hürriyetimi bana ver.
Veremem. Anla beni. Züleyha. Seni çok sevdiğimi anlatmaya çalışmayacağım Züleyha. Çünkü anlamıyorsun beni.
Çünkü nedenini biliyorsun.
Biliyorum. Senin için gerekirse ölürüm. Buna mani olan herkesi öldürürüm. Yılmaz'ı da. Herkesi. Sen yoksan hayat yok benim için. Dünya yok. Hiçbir şey yok.
Bırak dedim. Bırak.
Tamam. Şu andan itibaren seçim sana ait Züleyha. Ya bu şekilde yaşamaya devam ederiz. Bana bir saniye bile tebessüm etmezsin. Tek bir tatlı söz söylemezsin. Hayatı kendine de bana da zehir edersin. Ki o zaman bu kapıdan gardiyansız çıkamazsın. Oğlunu da kucağına alamazsın. Ya da
Ya da
Yılmaz'dan vazgeçtiğine beni inandırırsın. İşte o zaman hürriyetin de senin olur, oğlun da.
Beni asla sevmeyeceğini biliyorum Züleyha. Senin için canımı versem bile. Hiç değilse nefret etme benden.
Nefret etmiyorum senden. Beni ne kadar çok sevdiğinin de farkındayım.
Ne çorbası bu?
Tarhana Hamine. Kızım. Afiyetler olsun. Haydi bakalım.
Ay, istemem, istemem.
Hadi.
Bak bu güzel kızım yedirsin bana.
Yedireyim Amine.
Tamam. Kimlerdensin sen?
Senin gelinin Amine. Torununun karısı.
Çok güzel kız bu. Sen al bunu, değil mi? Al. Ha. Televizyonu açsana.
Açalım, yemeğimizi bitirelim, açalım olur mu? Hı? Demir, bugün güzel bir film varmış televizyonda. Sophia Loren'in. Seyrederiz değil mi?
Seyrederim. Değil mi anne?
Ben pek yabancı film sevmiyorum oğlum biliyorsun. Siz seyredin, ben kitap okurum.
Ha bak bizim çocuklar konuşuyordu şirkette. Yeni film gelmiş. İsterseniz sinemaya götüreyim sizi. Hem de hemşerimizin filmi Aytaç Arman.
Olur, gidelim.
Sen de gelmek ister misin anne?
Yok, ben çok yorgunum oğlum, siz gidin. Gerçi ben Aytaç Arman'ı çok severim ama siz eğlenin.
Demir, ben o filmi biliyorum biliyor musun? İzleyenler çok beğenmiş. Gidelim. Yemeğimizi bitirelim. Ben hazırlanayım çıkalım olur mu?
Olur.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.